Atasözleri kavram bakımından birkaç çeşittir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi verilen kavramlardan herhangi birine dahil edilemez? Sosyal olayların nasıl gerçekleştiklerini uzun bir gözlem ve deneme sonucu olarak yansızca bildiren atasözleri vardır. Nedir bu? Dost ile hiç alışveriş etme. Gözlemlenmiş, bakılmış, dostlarla eğlenilir ama alışveriş içerisine girilmezi gözlemleyip bize öğütlemiş atalarımız. Mevsimler ve aylarla ilgili konulara değinen atasözleri vardır. Mart yağar, Nisan övünür, Nisan yağar, insan övünür. Bu da mevsimlerle, doğayla alakalı, aylarla alakalı. Töre ve gelenekleri bildiren atasözleri vardır. Evet, bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı vardır. Bu bunu karşılayabilir. Tecrübelere veya mantığa dayanarak doğrudan doğruya ahlak dersi ve öğüt veren atasözleri vardır. Bu yine D seçeneğini de karşılamaya yeter. Yani D seçeneği iki taraftan da karşılanabilir. Çünkü direkt etme diye doğrudan öğüt veriyor insana. Ama son pişmanlık fayda vermez derken bu yukarıda bu şekilde özetlenemez. Yani bunların herhangi birine dahil edilemez. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir.